Merhaba arkadaşlar, bu bölümde Windows Server 2012 DNS rolünü inceliyor olacağız. Öncelikle bir sunucu üzerine DNS rolünün kurulumunu gerçekleştireceğiz. Diğer bir DNS rolünü birincil DNS rolü ile forwarder ilişkisine sokacağız. Ve ardından yeni oluşturulan bir zone üzerinde DNSSEC özelliğini aktif ederek güvenli isim sorgulamasını gerçekleştireceğiz. Video boyunca kullanılan sihirbazlar içerisindeki tüm ayarlar kitap içerisinde çok detaylı şekilde incelenmiştir. Bu sebeple video ile birlikte kitabın da paralelde okunması fayda sağlayacaktır. Öncelikle Server Manager altından Add Roles and Features seçilerek Role Based kurulumla DNS Server rolü seçilebilir. Next Next Finish ile sihirbaz bitirilerek bu sunucu üzerinde DNS rolünün kurulumu tamamlanır. Aynı şekilde Tools altından DNS'e tıklanarak da DNS yönetim konsolu açılabilir. Görüldüğü gibi önceki versiyonlarla benzer bir DNS konsolu bizi karşılıyor. Active Directory olduğu için içerisinde Active Directory zonları var. Bu bir DC. Şimdi yeni bir zone oluşturalım. Zone'un ismine DNSSEC verelim. Bu zonu DNSSEC imzalaması için kullanacağız. Sadece dinamik update'leri kabul etsin. Görüldüğü gibi boş bir zonumuz var. Bu zon altına en azından şifrelemeyi görmek için bir host A kaydı açalım. İlgili zona sağ klik, New Host A diyebiliriz. Var olan sunucumuzun ismini verelim. 2012 DC. IP adresini yazalım. Şu anda custom bir zone altında bir host A kaydı oluşturduk. Dikkat ederseniz clear text şeklinde bu host A kaydı gözüküyor. Şimdi ikinci DNS sunucumuza geçelim. Var olan DNS konsolunu açalım. Bu DNS sunucu biraz önce kurduğumuz DNS sunucuyu forwarder olarak görsün. Yani çözemediği isimler olursa kendisinde var olmayan zonlar için 10.10.01 sunucusuna sorgu atacaktır. Apply diyerek bitirelim. Şimdi birinci DNS sunucumuza geri dönelim. DNSSEC isimli bir zonumuz vardı. Burada DNSSEC'ten Sign the Zone diyerek sihirbazı açabiliriz. Keymaster kendisi olacak. Yeni bir imzalama anahtarı oluşturuyoruz.
Detayların hepsi kitapta yer alıyor. NSEC 3 veya NSEC kullanımını konfigüre ediyoruz. İmzalama detayları ve bitiriyoruz. İmzaladıktan sonra yenilersek görüldüğü gibi var olan host kayıtları artık hashlenerek NSEC teknolojisiyle görüntülenebilir. Aynı şekilde farklı bir zone daha oluşturabiliriz. Bunu da benzer şekilde imzalayarak içerisindeki host kayıtlarının şifreli biçimde istemcilere sunulmasını sağlayacağız. Bunun içerisinde iki tane kayıt oluşturalım. Bir tanesi DC için, bir tanesi de ikinci DC için. Şimdi aynı şekilde imzalamayı gerçekleştirelim. Var olan iki tane clear text host kaydı şifrelenerek NSEC 3 ile istemcilere sunulacaktır. Sağ klik, DNSSEC, Sign the Zone. Kitapta belirtilen, detaylandırılan ayarları yapılandıralım. NSEC 3 ile NSEC farkı da kitapta aynı şekilde belirtilmiştir. Refresh dediğimizde görüldüğü gibi hashlenen host kayıtlarını görebiliyoruz. Şimdi yapmamız gereken tabii client'ların artık DNSSEC'i kullanarak sorgu atmalarını sağlamak. Bunun için group policy üzerinden DNSSEC'i aktif etmemiz lazım. Bunun için de gene isim çözümleme tablosunu düzenleyeceğiz. Yeni bir poliçe oluşturalım. Bu poliçenin ismi NRPT olsun. Network Resolution Policy Table. Yine bu tablonun detayları kitapta detaylı olarak incelenmiştir. Şimdi bu poliçeyi editleyelim. DNSSEC yapılandırmasını gerçekleştirelim. Name Resolution Policy altında görüldüğü gibi Enable DNSSEC in this rule'u seçebiliriz. Validation'da tıklayarak istemcilerin kontrolü gerçekleştirmesi sağlanır. Bunu DNSSEC zone'u için aktif edelim. Biraz önce oluşturduğumuz zone için. Sadece bu uzantıya sahip olan isimler için DNSSEC'in kullanılması sağlanır. Create diyerek oluşturabiliriz. Bu poliçe sunucu üzerinde aktif olduktan sonra PowerShell veya CMD komutlarıyla isim çözümlemede DNSSEC'in kullanılıp kullanılmadığını check edebiliriz. Öncelikle grup policy'nin uygulanmasını sağlayalım. PowerShell ile konfigürasyonlara bakacağız. Burada henüz bir poliçe yok. DNS sorgusunu atalım. Resolve DNS yeni bir komut. İsim çözümleme, troubleshooting işlemleri için kullanılabilir. İsim olarak da 2012'nin DNSSEC altındaki ismini çözümleyeceğiz. Sonda kullanacağımız parametre çok önemli. Tire DNSSEC OK tıkladığımızda görüldüğü gibi DNSSEC kullanarak isim çözümlenmiştir.